Hocam, akciğer hipertansiyonunun nedenleri nelerdir?
Tabii bunun bilimsel olarak e, sınıflandırılması e, var. Fakat oldukça karışık bir sınıflandırma. E, kısaca bahsedecek olursak birçok hastalık akciğer hipertansiyonuna neden olabilir. Toplumda en sık akciğer hipertansiyonu nedeni kalbin sol tarafından kaynaklanan pulmoner hipertansiyon dediğimiz akciğer hipertansiyonu nedeni olarak tanımlanabilir. Bunun dışında e, kronik akciğer hastalıkları pulmoner hipertansiyona neden olabilir. Doğuştan gelen e, bazı konjenital kalp hastalıkları akciğer hipertansiyonuna neden olabilmekte. Bunun dışında daha nadir görülen idiopatik pulmoner arteriyel hipertansiyon gibi, kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon gibi, belli başlı parazitler ve bazı bir takım e, ilaçlara bağlı olarak gelişen pulmoner hipertansiyon e, nedenleri olarak sıralanabilir. E, ayrıca daha nadir olarak görülen bazı romatolojik hastalıklarda, sistemik lupus eritematozus gibi, skleroderma gibi konnektif doku hastalıklarında da pulmoner arteriyel hipertansiyon görülebilmektedir.